Biz e, normalde ve ümik asite çok iddialı bir firmayız.
Önemli olan çiftçilerimize e, ürünleriyle kaliteli ürünler vermek.
Suyun içerisine bir kısım e, organik maddelerle, ürik ve fulvik asit olmak üzere mikroelementlerle destekliyoruz.
Stand'da yanımızda Sayın Mehmet Çanak Bey var. E, Kadirli'den, Osmaniye'den bize buraya Bursa'ya gelen bir firmamız. Mehmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bursa'ya da hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Öncelikle bir fuarı konuşalım. Onun haricinde Sissan'ı konuşalım. Ürün çeşitlerinden neler var? Sizden almak isteriz.
Ee, Bursa Tarım Fuarı'na bu sene, e, geçen sene de katılmıştık. Bu sene de katılıyoruz. İkinci katılımımız. Bursa Tarım Fuarı yurt içi ve yurt dışı katılımcılar açısından oldukça önemli bir fuar. Ee, tabii Türkiye'de iki tane e, Konya Tarım Fuarı ile birlikte önemli fuarlardan bir tanesi. Bugün de fuarın ikinci günü. İkinci günü biraz daha hareketli ilk güne göre. E, katılımlardan, e, firmamıza olan ilgilerden memnunuz açıkçası.
Peki e, biraz da Sissan'ı tanıyalım. Ürün gamları neler? Tabii Bursa denilecek bahçe grubu geliyor.
Evet.
İsterseniz Bursa'ya özel, fuara özel ürünleriniz neler? Ve genel ürünleriniz neler? Sizden almak isteriz.
Sissan makine olarak tarım e, makineleri imalatı yapıyoruz. E, toprak işleme gruplarından yükleme gruplarına kadar birçok alanda imalat yapıyoruz. E, Bursa Tarım Fuarı'na da biz özellikle bu bahçe tarımına yönelik ürünleri getirdik. E, bunların içerisinde e, son iki yıldır üzerinde üzerine çalıştığımız ve alana yeni kattığımız makineler var. Kendi e, ürün gamımız olarak dal parçalama makinesi, rotovatör gruplarında e, iki yıldan beri üretim yapıyoruz ve açıkçası çiftçilerimizden gelen e, dönütler neticesinde şunu söyleyebilirim. E, çok hızlı bir giriş yaptık ve e, ürünlerimizden çiftçilerimiz son derece memnunlar. Bursa Tarım Fuarı'na da dediğim gibi bu Bursa Marmara e, bölgesine yakın bölgelerde e, pamuk üretimi yapan, ondan sonra e, mısır üretimi yapan çiftçilerimize yönelik ürünler de getirdik buraya. Çapalama gruplarımız var. Onlardaki ürün gamımız oldukça geniş. Gübreli çapalar, akıllı çapalar, bağımsız çapalar, sabit çapalar gibi modellerimiz var. Bunlara da bu Eskişehir bölgesinden olsun, Bursa bölgesinden olsun çiftçilerimiz yoğun ilgi gösteriyorlar. Geçen sene biz ürünlerimizi Bursa Tarım Fuarı'ndan vermiştik çiftçilerimize. Son derece memnun kalmışlar. Bugün İkin, dün de geldi müşterimizin bir tanesi, bugün de geldi. E, sattığımız makineden duyduğu memnuniyeti dile getirmek için, tebrik etmek için sırf buraya fuara gelmiş. O da bizi ayrıca mutlu etti. E, fuar açıkçası bizim müşterilerimizle, bayilerimizle, yurt içi ve yurt dışı müşterilerimizle buluşma açısından bize oldukça iyi fırsatlar tanıyor.
Biz de size hayırlı fuarlar diliyoruz. Son olarak buradan neler söylersiniz onu almak isteriz.
E, Köy T V olarak bize bu imkanı verdiğiniz için, çiftçilerimizle, müşterilerimizle e, buluşma imkanı verdiğiniz için ekranlar aracılığıyla size ayrıca teşekkür ederim. E, her fuar bize mikrofonlarımız, mikrofonlarınızı uzatıyorsunuz. E, bu da bizi oldukça mutlu ediyor. E, katılımcılara e, fuarımızın hayırlı olmasını, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. E, biz dinleyen herkese saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.